Ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi PlayStation'ın içindeyim. Bunu gerçek ekran zannedebilirsiniz arkadaşlar. Daha yeni öğreniyorum. Üzgünüm. Ee, şimdi ne yapalım beraber? İlk önce şöyle bir çıkalım. Tamam. İlk önce durun. İlk önce koyayım şunu. Hı, şöyle ko- koyuluyormuş. Evet. Arkadaşlar beni özlediniz mi yorumlara yazın. Ben de sizi çok özledim. Çizgiyi tutturmak da çok zor. Artık yani. Ay durun, yanlış şeye tıkladım. Neyse. Evet arkadaşlar, yavaştan evimizi yapmaya başlıyoruz. PlayStation'da oynadığım için daha yeni öğreniyorum. Yani normalde oynamıştım da şimdi de öğreniyorum. Ay durun, yanlış şey. Ay! <laughs> Evet. Böyle sıkıntılar da olabilir tabii.
Şap. Ne? Şafaklar açık mı kanka? Şafaklarda vardı herhalde ya.
Durun arkadaşlar, sabah yapayım.
Gel beni al, beraber gidelim. Hadi. Tamam, iniyorum hadi.
Durun, ne yapalım? Kapı alalım arkadaşlar. Ay durun, ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni yapmayı öğrendiğim için. Tamam. Neyle alıyorduk? Bakalım şuradan. Ne almış?
Evet, al. Tamam, aldı.
Öznur ben çıkıyorum.
Tamam. Bir tane de merdiven alalım.
Öznur.
Evimizin içine şunlardan koyacağız.
Öznur. Ben çıkıyorum. Engin geliyor. Bir şafaklara bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Ha?
Evimizi yavaştan yapmaya başlıyoruz.
Anlamadım. Kim? Bim açık mı ki? Pazar kapalı ya.
Durun. Şuradan meşale alalım.
Şafaklar Zincir Market değildi herhalde.
Ee, şuradan da yatak alalım. Tamam. Şimdi neyle çıkıyorduk? Siz de okuyabilirsiniz buralardan arkadaşlar. Şimdi aa, çıkış yapmış.
Ha?
Oo, çok sıcak.
İyi, akşam saatlerinde alırız ya.
Bu iş çok zor. <laughs> Durun. <laughs> Çıkayım. Bakın arkadaşlar benim. Arkadaşlar çok garip. Nasıl düzelteceğim ben bunu şimdi? <laughs> Çok garip arkadaşlar. Durun. Ben bir düzelteyim halimi. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzelttim. Durun. Ee, ilk önce sabah yapayım. Işınlamayacağım. Durun. <laughs> Üzgünüm, bugünün konusu e, PlayStation'dı. Sadece yapamadığım için öyle. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz evimizi yavaştan. <laughs> Buraya nasıl zıpladım? İki blok öndeydi. Çok garip arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. <laughs> Çok garip. Doğru. Envantere nereden giriyorduk? Heh. Şimdi. Ay, yanlış şeye tıkladım. <laughs> Böyle. Çok kafam karıştı. Tamam. Ay, çok kafam karıştı arkadaşlar. <laughs> Evet. Ya çok kafam karışıyor. <laughs> Ya. Kendi elimle yapacağım. <laughs> Çok zor. <laughs> Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Ay ay. Tamam oldu. Şimdi şuraya bir tane tahta blok koyalım. <laughs> Evet, kırdık. Şimdi bayağı zor, size cidden söyleyeyim. Şimdi de. Evet. Ay! Yanlış şeyler yapıyorum. Çok zor. <laughs> Biraz da tedirginim telefon bozulacak diye arkadaşlar. <laughs> Çünkü annemin telefonu. <laughs> Uzun zamandır tabletimden video çekiyorum, farkındaysanız. Annemden çekiyorum çünkü bu aparat ona uyuyor. Siz de internetten alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkalım. İlki de koymuşum yanlışlıkla buraya. Ay! Ay, affedersiniz arkadaşlar. Sine, sineğe korkum var daha. Yaz ayına geldik biliyorsunuz. Sinekler ısırabilir. Dikkatli olun. Sık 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 e, sinek öldürücü sıkın cildinize arkadaşlar. Çünkü o zaman sinekler sizi ısıramaz, ölür. Mutlaka yani. Evet, şimdi şurayı boş bırakacağım çünkü oraya merdiven yerleştireceğim.
Tamam oldu. Şimdi üstü yapalım. Sunucuya da girebiliriz arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar. Ben iki dakikaya geliyorum. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu benim en büyük hayalim bu arada. Arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. İki tane koyalım. <laughs> Yatak çok uzakta dedi. Evet. Buraya da bir tane sandık koyalım. Ay, yanlış oldu. Hemen blok koyalım. Sıkıntı değil. Tamam. Tamam. Oldu. Şimdi de bir tane meşale yerleştirin. Hı, oldu. Gece olunca çok karanlık olacak da arkadaşlar. Şuraya da bir tane yerleştireyim. Şuraya da bir tane. Şuraya da her tarafa yerleştireceğim. <laughs> Tamam arkadaşlar. Burayı bir kıralım. Ay, yanlış şeye tıkladım. <laughs> Arada sırada böyle şeyler olabilir. Evet arkadaşlar, burayı güven için almalıyız. Yoksa çocuklar <laughs> düşebilir. <laughs> Evet, yapıyoruz.
Ay. Bu arada bu tür PlayStation videolarının devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan şunu bir alalım. Ay yanlış oldu. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar, dediğim gibi daha yeni öğreniyorum. Hani ilk defa böyle telefondan oynuyorum. Mobildeyim yani. Evet arkadaşlar. Şarjı yüzde bir. <laughs> PlayStation'ın. Ay yanlış oldu. Hmm, yanlış oldu. Hayır. Ya çok sinir bozucu. Arkadaşlar çok sinir bozucu. En iyisi ben sunucu oynayalım arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Benim bu çok zordu. İki dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada istediğimiz sunucuyu seçelim. Bakalım nasıl sunucular varmış. Bakın buradan sunucu ekleyebiliyorsunuz. Lütfen arkadaşlar I P adresinizi bana söyleyin. Çünkü ben sunucu çok yapmak istiyorum. Ay yanlış. Çok zor. Ay, çok zor. Arkadaşlar çok zor. Ya. Oturum açmam gerekiyor. Ya. Neyse biz de karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Ha. Sakın yanlış bir şey yapayım demeyin. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Bakalım.
Hmm. beş saat olmuş diyor. Hmm. Biraz indirim varmış. Hmm. Peki burada kaç lira bakalım. üç iki sıfır. üç iki sıfır. O zaman sekiz tane daha olması gerekiyordu. Hmm. İsterseniz size bir şeyler alabilirim arkadaşlar sizin için. Ama ben Google Play Store kartımı harcamak istemiyorum. Ee, bakalım böyle karakterlerimize. Başarılar diyelim. Gövde. Gözlere bakalım. Gözlerimi Herobrine yapacağım. <laughs> Biliyorsunuz Herobrine istediği her şeyi yapabiliyor. Bakalım kollara. Kolları da değişik değil. O zaman biz oyuna girebiliriz. Bakın Herobrine olduk. Ha. Herobrine olduk. Bakın. Ben hareket ettiriyorum şu an. Parmağımla yapmıyorum. Bakın etrafına. Herobrine'a benziyor mu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Herobrine'a benziyorsa bir yazın. Herobrine'a benzemiyorsa iki yazın arkadaşlar. Şimdi bir çıkabilirsek. Heh. Ya cidden çok zor arkadaşlar. Bakalım. Bir dünya oluşturalım. Arkadaşlar ya da buradan bakalım. Neyse almayalım. Evet bakalım buradan. Sonsuz düz yapalım. Düzle daha kolay olur. Bakalım. Bu arada bunlar geldi arkadaşlar. Ben açacağım. Tamam. Eciton, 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 Eciton. Bakalım bu neymiş. He, bu işe yarıyormuş. Güvendi finansman. Dün. Güvendi finansman. Dün. Hmm. Evet oluşturalım arkadaşlar. Evet bekliyoruz bildiğiniz gibi.
Evet, seçtik. Arkadaşlar çok fena şeyler yapacağım. İzlersiniz. Evet, böyle. Enter mı? <laughs> Ne garip. Güvendi Finance Bank. Güvendi Finance Bank. Şimdi ne yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar. Çok fena şeyler yapacağım. Annem.
Video bitince bana haber ver.
Tamam anne. Affedersiniz arkadaşlar.
Duydun mu Yasin?
Tamam anne. Evet arkadaşlar. Aa! Ya çok zor. Döner durun. Durun. Bir şey yapacaktım ben. Arkadaşlar bulutlara kadar gideceğim. Çık bulutlara. Çık. Herobrine oldum. Yuhu, Herobrine, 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 Herobrine. Bu arada varsayılan moduna geçtiğinizde bunu alabilirsiniz. Bunları. Ben hepsini alacağım. Heh, şunu alacağım. Ben. Evet arkadaşlar, geriye dönelim biz en iyisi. Bu arada bir şey daha test etmek istiyorum. Hmm. Böyle oluyormuş. Demek.
Evet, başka ne alacaktık? Bakalım. Bu arada şu fareyi görüyorsunuz değil mi? İstediğim şeyi gösteriyor. Bakın karakterime. Huh. <laughs> Evet. Böyleymiş. Ve arkadaşlar, bye bye.